Karaköprü Belediyesi'nin açtığı meslek edindirme kurslarıyla birlikte kadınlar boş zamanlar, zamanlarını değerlendirerek hem zanaat öğreniyor hem de öğrendikleriyle üretim yapıp satarak ev ekonomisine katkı sağlıyor.
Karaköprü Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından faaliyete geçirilen Karaköprü Mesleki Eğitim Kursları ile ilçedeki kadınlar boş zamanlarını değerlendirerek el becerisi ve meslek öğreniyorlar.
Üstüne koyuyoruz değil mi? Ee, şimdi buradan bu kalıbın aynısını
Seyrantepe Mahallesi'ndeki dördüncü Murat Kültür Merkezi'nde açılan mefruşat ve dikiş kursunda kadınlar hem dikiş ve giyim eğitimi alıyor hem de burada üretimlerinden kazanç elde ediyor. Boş vakitlerini değerlendirmek isteyen kadınlar kurslara ilgi gösterirken kurslarda kadınlara her türlü araç, gereç ve malzeme imkanı sağlanıyor.
Dördüncü Murat Kültür Merkezi'nde dikiş öğrenmeye geldik. Bu sayede aile ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Ayrıca bize bu
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin özellikle ev hanımlarının sosyal hayata katılımı, aile bütçesine katkıda bulunmaları için önem verdiği bu kurslarda üretilen kıyafetler de Karaköprü Belediyesi'nin sosyal marketinde ihtiyaç sahiplerine ücretsiz olarak veriliyor.
katılmaktalar. Ee, Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye bize bu imkanları tanıdığı için çok teşekkür ediyoruz.